Ben Cem Yalvaç. Manisa'nın Salihli ilçesinde doğdum. İlk, orta ve lise öğrenimimi burada tamamladım. Akabinde 9 Eylül Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Üniversite hayatından sonra Salihli'de iş adamı kimliğimle Cem Kuyumculuk, Fen Bilimleri Koleji Ortaklığı, Ziraat İlaç Bayiliği ve atadan babadan kalan olmazsa olmazımız tarımla uğraşmaya karar verdim. Önce ülkeme, vatanıma, devletime, Manisa'mıza faydalı olmak için elimden gelen her şeyi yapmaya karar vermiştim. Bununla beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nde 2001-2002 yıllarında Gençlik Kolları yönetiminde, 2006 yılından 2014 yılına kadar parti yöneticiliği, kurultay delegeliği görevlerinde bulundum. 2014 yılında belediye meclis üyesi olmaya karar verdiğimde genel merkezimiz ve il başkanlığımız ön seçim kararı verdi. Bu yapılan ön seçimde birinci gelerek hem Salihli hem Büyükşehir Belediye Meclis üyesi oldum. 2014-2019 yıllarında belediye meclis üyesi iken yine parti büyüklerim, il ve ilçe başkanlarım, milletvekillerimizin isteği, talepleri doğrultusunda Salihli Ziraat Odası Başkanlığı'na adaylığıma karar verdim. Türkiye'de en büyük ilk 5 odadan biri olan, 30 binden fazla üyesi olan oda başkanlığını adaylığımda çok çalışarak, çok çabalayarak 2019 4 Şubat'ta seçim kazandık. Ve tek derdimiz vardı. 10 yıldan beri yatan, duran, hiçbir şekilde çiftçi sorunlarını çözmeye çalışmayan bir oda başkanlığından koltuk merakı olmayan, hep sahada olması gereken, gece, gündüz, soğuk, sıcak demeden çalışması gerektiğini bildiğimiz bir görevi devraldık. O zamandan bu zamana kadar her daim sahadayız. Çiftçimiz yanındayız. Doğan felaketi, sel felaketi, fırtına olduğunda direkt sabah karşı da olsa çiftçimizin yanına koşarız. Bu çalışmalar bize her geçen gün çok daha bir hırs şevk getirdi. İlçemizde bulunan Gölmarmara Gölü'nün kuruması ile ilgili konuda çok büyük çaba sarf ettik.
Arkasından sahilimize gelen, özellikle Urfa, Bitlis, Batman illerinden gelen yatılı amelelerimizin çocuklarının problemlerini çözmek için bu çocuklar ne yapıyor, ne yiyorlar, ne içiyorlar, sosyal hayatları nedir gibi düşünerek onlarla projeler ürettik. Bu ve bunun gibi projeler bize 2022 yılında Türkiye Birinciliği ödülünü getirdi. Biz buna doymadık, çalışmaya devam ettik. Hala çalışıyoruz. Şu an Manisa Ovamızda çok büyük bir don tehlikesi oldu. Don felaketi oldu. 21 Mart'tan beri de biz bugüne kadar her gün sahada çiftçimizin sorunlarını dinledik. Elimizden geldiğince görsel ve yazılı basında kendimizi anlattık, derdimizi anlattık. Ve akabinde bize bu çalışmalar bu sefer 2024 yılı en başarılı Ziraat Odası Başkanı ödülünü getirdi. 28 Nisan 2025 yılında Çırağan Sarayı'nda ödülümüzü alacağız. Durmak yok. Her dem çalışacağız. Tek amacımız var. Tek bir amacımız var. İşte atamızın dediği gibi köylü milletin efendisidir. Biz tekrar efendi olmaya çalışacağız. Selamlar, saygılar.